Arkadaşlar, dünya testosteron seviyeleri sıralamasında Özbekistan, Azerbaycan, Moğolistan gibi ülkeler ilk sıralarda yer alırken Türkiye bayağı aşağılarda, 60. sıraya yakın yerde yer alıyor. Özbekistan'daki bir erkek ortalama 773 seviyesinde testosteron gösterirken Türkiye'de bu rakam 420. Şimdi diyebilirsiniz ki ya Türkiye'de testosteron bu kadar düşükse, biraz argo olacak kusura bakmayın ama neden bu kadar çok insan abaza ve neden bu kadar insan agresif? Arkadaşlar, bunu sadece testosterona bağlamak doğru olmayabilir çünkü bunun bazı sosyal sebepleri vesaire var. Şimdi hiç girmeyelim, bulandırmayalım. Ve dünyanın çok farklı yerlerinde yaşamış birisi olarak arkadaşlar size şunu söyleyebilirim açıkça. Giderek artan bir şekilde artık dünyada güçlü, özgüvenli, erkeksi erkekler artık istenmiyor. Bu yüzden arkadaşlar ben Türkiye gibi bir ülkede testosteron oranının düşük olmasını tehlikeli buluyorum. Çünkü bu olayın sadece kas yapmaya falan değil, sizin zihinsel durumunuza, sağlığınıza vesaire de negatif etkileri var. Yani artık belirli bir yaşın üstünde olan arkadaşlar için bunların tedavileri vesaire var. Hiç ona girmeyeceğim şimdi. Ama özellikle genç olan arkadaşlara bazı tavsiyelerim var. Bir, arkadaşlar bakın stres çok önemli, tamam mı? Böyle kişisel gelişim videoları altında ağlamayı falan bırakın, gidin meditasyon öğrenin. Zihinsel sağlığınızı ne kadar geliştirebiliyorsanız geliştirecek bir şeyler yapın. Stres ile mücadele etmenin yollarını öğrenin. 2. Beslenmenize dikkat edin. Evet biliyorum Türkiye'de bazı zorluklar var şu anda. Ama elinizden geldiğince kaliteli beslenmeye çalışın. 3. Fiziksel olarak aktif olmaya çalışın arkadaşlar. Kahvehane bilmem ne köşelerinde oturup sadece nargile içmeyin. Bakın pek çok ülkede fiziksel iş yapma oranları azaldıkça testosteron oranı da azalıyor. Ben de size gidip maden ocağında çalışın demiyorum o yüzden ama yani gidin fiziksel olarak aktif olun. Son olarak da arkadaşlar kitap okuyun. Okuma becerinizi geliştirin. Hem bu konuda hem başka konuda kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Bunu öğrenmeye çalışın. Bu dünyaya bir kere geliyorsunuz arkadaşlar. Bir vücudunuz var, onu israf etmeyin.